17 yaşında başladım ben bu işe.
Sen devam çek, ben uğraş.
İsmim Muzaffer Akgül. Karabük Lüks Ekmek Fırını olarak 50 yıldır Zonguldak Ereğli'de faaliyet gösteriyoruz. Fırıncı olarak bir talepte bulunduk. 230 gram 2 lira olarak uygulanmakta şu an. 230 gram 2,5 TL olarak başvuruda bulunduk. Yakın çevre illerden Düzce ilinde zaten bir ay 2 ay önce başladı. İstanbul'da birkaç ilde bir ay 2 ay önce başladı. 230 gram 2,5 TL fiyat uygulaması. Zam konusunun nedeni de ekmeğin maliyetinin en büyük şeyi un. Yılbaşında 130 TL olan bir çuval un şu an 210 TL oldu. Zam oranı %60'ı geçti. Bu zam mecburiyetten yapılması gerekiyor.
Neden?
Maliyetlerde çok ciddi oranda artış var. Yakıt maliyeti, enerji, elektrik maliyeti, un maliyeti, işçilik maliyeti çok ciddi artış var. Arabalarımız mesela eskiyor, fırın mesela fırın eskiyor, yeni bir fırın almak gerekiyor. Bunlar çok ciddi rakamlar. 250 bin, 300 bin TL. Yani bunlar eskidiği zaman yenilemek çok büyük sıkıntı fırıncılar için. Orta ölçekli bir fırında minimum 15 kişi, 16 kişi çalışıyor. İşçilik zamları da yıl ortasında gelmeye devam etti. Yılbaşındaki uygulanan asgari ücreti işçiler istemiyor, memnun değiller. Düşük kaldı. Yakıt fiyatları, benzin, mazot fiyatları çok arttı. Fırıncılar olarak bir hafta önce bir talepte bulunduk. Vali Bey biraz beklesinler falan demiş. Ama fırıncıların pek bekleyecek gücü de kalmadı. Zam olmazsa fırıncılar olarak üretimi ciddi miktarda kısacaklardır. Hani vatandaşın ekmeksiz kalma ihtimali ortaya çıkabilir. İşten çıkartma olmaz da marketlere taşıyamayabilirler. Çünkü marketlere bir takım iskonto uygulanıyor. Onu uygulayamayacakları için fırıncılar Yani marketlere taşıyamayabilirler ekmekleri. Yaklaşık olarak bir ay önce bir zarara geçtik. Yani düzelir diye umuyoruz. O yüzden yani mecburen işi de bırakamıyoruz düzelecek diye. Yani gelecek olan zam, una büyük bir zam gelmezse bizi aynı birkaç ay daha idare eder. 5-6 ay daha idare eder. Yani vatandaşlarımız fırıncıları mazur görsünler, fırıncıyı suçlu görmesinler. Yani suçlu fırıncı değil.
Önümüzdeki günlerde ekmeğe zam gelmesi, 2,5 lira olması bekleniyor. Sizin bir söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sadece ekmeğe mi geliyor? Her şeye zam geliyor. 10 tane evine ekmek alıp götüren var. Artık 5 tane alıp 5 tane götürecek. Yani hakikaten insanlar zor durumda. Her şeye zam geliyor.
Teşekkürler.
Başka söyleyecek bir şey yok yani. Ne diyelim ki?
Ekmeğin 2,5 lira olması bekleniyor. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Çok güzel, öyle bir şey olursa çok memnun oluruz yani.
Neden?
Ucuzluk ucuzluk emekler için daha iyi olur.
Hayır, 2'den 2,5 lira olacak. Zam geliyor.
Öyle mi?
Tabii.
Ya o zaman fena oluyor ya. O zaman iyi bir şey değil yani. Hayırlısı olsun inşallah.
Allah millete kolaylık versin. Abiye de sorabiliriz. Abi.
Ekmek konusunda, zam konusunda mı diyorsunuz?
Evet.
Evet, ablaya soralım.
Cenab-ı Rabbim büyük Allah'ım yardımcımız olsun.
Abi.
Nasıl diyeyim yani?
A Haber'de çıkacak.
Aslında diyecek çok şeyler var da
Bunda bir şey yok. Bunun çuvalı kaç lira?
şu günü güzel günümüzü bozmayalım.
Alan da haklı, satan da haklı. Una gelmiş dünyanın zamı. Dolar olmuş 10 lira. Bu adam da sonuna kadar gitti. Artık mecbur hani zamda olay. Zamsız bir günümüz yok. Herkese Allah kolaylık versin.
Bir tane 2 lira vardır orada. Merhaba, hoş geldin abi. İyiyim Allah. Buradan ne alıyorum şimdi? Çavdar mı? Çavdar 3 liralık. Şöyle buyurun. Şöyle vereyim ben size. Bu nasıl 2,5 olmasın? Hediyelik paket gibi oldu. Kağıda sar, poşete koy.
Teşekkür ederim İsa'cığım.
Evet.
Hadi hayırlısı.
Başardık.
Halka hizmet.
Halka hizmet. Halka hizmet.